Hayatında bir öğretmen mutlaka vardır. O öğretmen dediğimiz biri. Bizi biz yapan. Çünkü temel öğretim sırasında ilklerle karşılaşıyoruz. İlk kez bir sosyal hayata giriyoruz. İlk kez kendimizle karşılaşıyoruz. Benim 18 ve 22 yaşında iki oğlum var. İkisi de bir dönem öğretmen olmak istedi. Nedenini sorduğumda şunu söyledi. Bir ara kaybolmuştuk dediler. Yani o kadar kendimize güvensizdik, nasıl ilişkiler kuracağımızı bilemiyorduk, kararsızdık, çaresizdik. Ve dediler, bize el uzattılar, yol gösterdiler. Biz borçlu hissediyoruz kendimizi. Ben bir anne olarak çocuklar adına teşekkür etmek istiyorum size ve bu kadar büyük bir aile olduğumuzun farkında değildim. Çok mutlu oldum. İyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Kime veriyorum mikrofonu? Şefik Bey'imize mi? Hakan Bey mi? Kamil Bey mi?
Tabii ki Şefik Bey Yönetim Kurulu, KEGEV Yönetim Kurulu Başkanımız olarak kendilerini davet edelim. Çünkü biz bir KEGEV Vakfı'nın üyeleriyiz. Naci Akdoğan Okulları, SEAKMER, KOYAKMER, bunlar hep bir bütün olduğu için tabii ki burada Şefik Bey'i de davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Değerli büyük ailem, sizi tekrar karşımda görmekten dolayı çok mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli ailem, bu okul bir vakıf okulu. İşimiz eğitim. Bir ticaret yapmıyoruz. Onun için bizim eğitimdeki kalitemiz tartışılmaz. Onun için ben hiçbir okulla kendi okulumu tartışmıyorum. Çünkü biz ticaret yapmıyoruz. Gerçek anlamda bir eğitim veriyoruz ve en kaliteli eğitimciler de işte burada. Değerli ailem, biz bu kentin okuluyuz. Aidiyet duygumuz bu kentle ilgili. Onun için kentin tarihini, insani değerlerini, toplumsal değerlerini sahiplendik ve bundan da son derece mutluyuz. Yani biz Kuşadası'nın okuluyuz ve bundan da ayrıca gurur duyuyoruz. Onun için biz gelip geçici bir okul değiliz. Bu kentin sahibi bir okuluz. Kültür bize var ve çocuklarımıza bu kültürü veriyoruz ve bundan da son derece mutluyuz.
Değerli eğitimci arkadaşlarım, biliyorsunuz 1990 yılında kurulan vakıf 93 yılında da eğitime adım attı. 93 yılından beri yaklaşık herhalde 30 yıl oldu. Bu kentte varlığımızı büyüyerek sürdürüyoruz. Ve bakın ne güzel bir tesadüf ki sevgili Naci Akdoğan'ın el izleri olduğu bir yerde şu anda yemek yiyoruz. Onu rahmetle anıyorum gerçekten. Sevgili Naci Akdoğan'ı. Onun izi var ve o izden gidiyoruz biz. Yani o insan, o büyüğümüz bu kentin ilk turizmcisiydi, ilk önemli iş adamıydı ve bize bu bağışı yaptı. Biz de bu bağışın üzerinde büyümeye devam ediyoruz. Ve güzel bir şey oldu ayrıca. Yine Onursal Başkanı Hüseyin Arabul'un izinden devam ediyoruz. Kızı Ece Arabul aramızda. Onu da şirketimizin başkanı yaptık. O vizyon bizde var. Severek de büyüyerek devam edeceğiz. Ve güzel bir şey, kurucu 8 kişiden biri Kamil Aköz aramızda, yönetim kurulu üyesi. Ben davet etmek istiyorum kendisini. Evet, muhakkak bize geçmişten bir şeyler aktaracaktır. Buyurun.
Beni bakın, ben çıktım. Kuşadalar öyle diyor. Kasaba gidiyormuş, beni 250 gram kıyma yapsana diyormuş. 250 gram kıyma nasıl yapsın kasap onu? Siz de en iyisi bana bakın. Bakın, ben okula geldiğim zaman öğretmenleri görüyorum, hep gurur duyuyorum, kocaman oluyorum. 29 Ekim'de tekrar gittim, gördüm. Aynı giysilere benzeyen giysilerle hepsi öğrencilerin başında. Hepsi hangi anda ne yapacağını bilen bir gruptu. Gönlüm kocaman oldu. Aynı akşam Cumhuriyet yürüyüşü vardı. Cumhuriyet yürüyüşünde beklerken şehrimizin büyüğü Ali Ergül yanımdaydı. Eşi, öğretmen arkadaşım Ali öğretmen de onun yanındaydı. Ali öğretmen dedi ki bizim okul daha geçmedi. Bakın dikkat buyurun, bizim okul. Senin, benim, onun, ötekinin değil. Bizim okul. Bizim okul gittikçe gelişiyor. Geliştikçe bizim de gönlümüz gelişiyor. Dün Mustafa Kemal'in ölüm günüydü. Bizim yas günümüz değildi. Daha çok bilendiğimiz, onun devrimlerine sahip olduğumuz gündü.
Bana diyorlar ki bu yaşa geldin yetmedi mi, bitmedi mi, usanmadın mı? Nasıl usanayım? Aynı şeyi herhalde Kuşadamızın büyüğü Mahmut Esat Bozkurt'a da sormuşlar, söylemişler. O demiş ki ben Kemalizmin azat kabul etmez kölesiyim. Ben o kadar olmasam bile eğer Kemalizmin yatılı okulları olmasaydı ben bu güzel tesisin önünden bile geçemezdim. Bu saygın topluluğun karşısında böyle konuşamazdım. Beni dinlediğiniz için hepiniz sağ olun. Mutlulukla kalın.
Teşekkür ediyorum sevgili büyüğümüze. Sevgili